Biraz yanaşmak istiyorum. Şunu alacağım abi.
Ereğli için bir farkındalık yürüyüşü başlattık. Bugün yürüyüşümüzün 4. günündeyiz. Şu anda 110. kilometredeyiz, Aksaray'dayız. Ereğli tarihi mirası ile kadim bir şehirdir. İvriz Kaya Antı ile geçmişten bugüne kültürel bir mirasa sahiptir. Ayrıca en önemlisi Sümerbank, şeker fabrikaları, köy enstitüsünün bünyesinde barındıran bir şehirdir. Organize sanayi bölgemiz sıkışmış durumda. Bizim şu anda beyin göçü vermekte ve gençlerimizin birçoğu büyük şehirlerde iş sahalarına gitmekte ve oralarda da geçim sıkıntısı yaşamakta. Biz artık gençlerimizi büyük şehirlere göndermekten ziyade organize sanayimizin büyümesini, ya kalkınmakta öncelikli bölge ve yatırım teşvikleriyle kendi sanayimizi, kendi gençlerimizle Ereğli'mizde, Ereğli ilimizde sahip çıkmak istiyoruz. 2023 tarihinde çok büyük bir felaket yaşadı biliyorsunuz. Bu deprem felaketinde sonra ortaya şunlar çıktı. Ereğli, Konya Ereğli, Karaman Havzası deprem bölgesinde risksiz bir bölgedir. Bu altyapı sağlamlığıyla Ereğli'nin ve Karaman, Konya Ereğli ve Karaman Havzası'na artık daha fazla fabrika kurulmasını, istihdam sağlanmasını istiyoruz. Ereğli süt üreticiliğinde, tarım ve hayvancılıkta öncülük çeken bir ilçedir. Emeğimizi de birçok kadın çalışanımız, yine beyefendilerimizi Karaman'a, Niğde'ye, fabrikalara çalışmaya, uzun uzun kilometrelerle yolculuk yapmaya ve oralarda çalıştırmaya devam ediyorlar. Üniversitesiyle, polis okuluyla artık il olmayı hak eden bir ilçedir. Bu yürüyüş siyasi bir yürüyüş değildir. Ereğli'nin hakkını ve hak ettiği değeri alma yürüyüşüdür. Hükümet yetkililerimize sesimizi duyurmak istiyoruz. 70 yıllık bir illik özlemini artık bitsin istiyoruz. Ereğli'nin sesi olmak için çıktığımız bu kutlu yürüyüşe 7'den 70'e bir müjde bekliyoruz. Yürüyüşümüze kararlılıkla devam edeceğiz.
Ve şu anki tahminlerimize göre kalan kilometremiz 220 kilometre, gün olarak da 8 gün civarında tamamlamayı planlıyoruz. Bunu en çok duyurabileceğimiz nokta olarak tespit ettiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünde yürümeyi planlıyoruz.